Cinsel isteği uyandıran, tam sizin soru, <laughs> veya arttıran maddeler. A.
Afrodizyak.
Afrodizyak kesinlikle doğru cevap.
Ay, ilkten bulacağımı hiç tahmin etmemiştim.
Şanslı bir başlangıç hakikaten. Adının kelime anlamı özgür ülke olan Afrika ülkesidir.
Ay biliyordum.
L. Latince kökenli.
Dilimin ucunda.
4'ü indirdim 3'e. Harf sayısını bir görelim.
Dona kaldım ya.
Hiçbir şey olmaz. Çözeriz efendim. Hiç merak etmeyin. Bu kelimemiz batı kökenli bir kelime olduğunu söylemiştim. Fakat derya sözcüğüyle... Heh, buyurun.
Liberya.
Liberya, özgür ülke. Kabul edilen, beğenilen, geçerli. M, M, şimdi.
Makul.
Makul, akla yakın. Ama bu beğenilen demek. Makul değil. Ama çok benzer bir şey Nergis Hanım. Çok benzer bir şey. Buyurun.
Makbul.
Makbul, evet. O bizim aradığımız cevap.
Gerçekten. <laughs>
Budistlerin dini yapılarına verilen addır efendim. P, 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 P. Burası bastı.
Pagoda.
Pagoda cevabıyla. Tek bir sanatçının tek bir çalgıyla verdiği konser. R. Keman nokta noktası. Piyano nokta noktası. Batı kökenli R harfiyle başlıyor.
Dilimin ucunda.
R1. Biraz daha düşünün. Çıkartırsınız bunu. Keman nokta noktası. Piyano nokta noktası. R2. R3. Çıkmadı, canımız sağ olsun.
Dilimin ucunda.
Şebnem Hanım dilinizin ucunda dursun. Ben bu 5'i 4'e indireceğim. Harf sayısını size bir göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harften oluşuyor bu batı kökenli kelime.
Yok, röportaj kelimesi aklımı çeliyor şu an. O yüzden çıkaramıyorum o kelimeyi.
Kaçın oradan. Kaçın oradan. Bu batı kökenli kelimemiz kapital kelimesiyle de... Buyurun.
Ay, repertuar diyecektim. Yok yok yok.
Repertuar.
Alakası değil.
Ne yazık ki aradığımız cevap değil.
Ha, resital.
Resital, işte o bizim beklediğimiz cevap.
Piyano resitali, evet.
Ülkü, düstur, temel ilke, prensip. Fena eski bir kelime. Yapmayın yahu. Ş, buyurun.
Şart.
Şart.
Ya eski bir kelime.
Hayır.
Yani düsturdan şema mı diyeceğim?
Şema. <clears throat> Çok daha eski bir kelime efendim. Belki hiç çıkmadı karşınıza, olabilir. Bir erkek ismi olarak da kullanılmıştır aslına bakarsanız. Fakat o da gerilerde kalmış. Şimdilerde bu ismi taşıyan kimseyi duymadım ben. Açıkça söyleyeyim.
O kadar eski.
Çok eski. 6'yı indirdim 5'e. Çok da kalabalık değil. Onu görün diye. 4 harflidir kelimemiz.
Deniyorum. Şarh mı?
Şarh ya da şerh değil mi?
Şerh de.
Şöyle yapalım. İlla ki 5 puan kazanmak zorunda değiliz efendim.
Evet.
Yakışmayacak bu ortama ama şu kadarını söyleyeyim. Hıyar kelimesiyle kafiyelidir.
Şiar mı?
Nedir?
Şiar. Hiç hayatımda duymadım. Teşekkür ederim.
Yüzen hava üssü.
Ama o demedi.
Evet, demedi değil mi?
Demedim değil mi? Ben de şaşırdım.
Evet.
U! Hıh!
Uzay gemisi.
Uzay olmaz, yüzüyor bu.
Ha.
Bir daha düşünün. Hadi ben size sayacağım. U1.
Güzel.
Yüzüyor bu. Hava üssü. Demek ki havalanan bir şeyler var bunun üzerinde. U2.
Uydu.
Uydu, gitmeyin, çok uzağa gitmeyin. Denizler, deryalar. U3 ne yazık ki. Siz de mi bulamadınız Şebnem Hanım?
<laughs> Alakasız bir şey geliyor aklıma.
Ne geldi aklınıza?
Ufuk. <laughs>
Ufuk mu? Hayır. Hava üssü. Yani demek ki buna böyle havalanan bir şeyler inip kalkıyor.
Bu şimdi anlamadığım şey şu. Bu yüzüyor mu suda?
Yüzüyor.
Ama hava diyor. Uç.
Evet. Bu yüzüyor.
Hava üssü yani asgariyle alakalı bir şey.
Ama bravo. Bravo, yaklaşıyorsunuz hadiseye. Denizde yüzüyor. Aynı zamanda hava saldırıları düzenlenmesi için kullanılıyor.
O.
Ya da savunma.
Şimdi de kardeşim küsecek bana.
Asker mi kardeşiniz?
Üst teğmen mi? Onun bir üstü, bilmiyorum Türkçesini.
Canım yok, illa bunu bilemediniz diye küsmez bence.
Hava üssü.
Şu dördü indireyim üçe. İki kelimeden oluştuğunu bir görün.
O.
Havalanan bir şeyler var üstünde. Üs ya bu. Denizde de yüzüyor.
Uçak gemisi mi?
Uçak gemisi bizzat kendisi. Yılda birkaç kez meyve alınan veya çiçek açan bitkiler için kullanılır bu tabir. Nokta nokta güller. Ye.
Yıllık.
Yıllık yok demezler ona. 6'yı indirdim 5'e. Opa, gerek yok indirmeye. Ah tüh, bir puanınızı yedim.
Aa, olsun, helal olsun.
Helal edin.
<laughs> Olmadı da zaten yaban güller diyecektim.
Neydi ki aklınızdaki? Yaban gülleri dediniz. Hayır efendim. Bu bir birleşik kelime.
Hı.
Yılda bir.
Yılda birkaç kez diyor ama yılda bir hayır.
Ha.
O şarkı senede bir.
<laughs> Senede bir gün. Şöyle yapalım. Birkaç ipucu daha vereyim size. Mesela efendim Ceren, Beren gibi kadın isimleriyle kafiyelidir. Bir birleşik kelime olduğunu söylemiştim. Unutmayın ne olur.
Nazar değdirdiniz bana.
Yani belki hiç alakasız. Belki böyle bir kelime hiç yoktur.
Buyurun.
Yıl deren diyeceğim.
Yıl deren. Mantıklı düşünüyorsunuz efendim ama hayır. Şimdi orası eğer deren gibi bir şeyse ilk kelimede, birleşik kelime demiştik ya, dört harfli olmalı.
Hı. Nasıl yani?
Y'den sonra 1, 2, 3, 4 tane boşluk var.
Yıl deren. Ha.
Bir tanesini oraya katıyorsak üçünü de oraya katacağız.
Evet.
Hatta şöyle yapayım.
Ha, aynen.
4'ü 3'e indireyim. Bunun da yedek kelimesiyle benzer şekilde başladığını söyleyeyim.
Yedi veren.
Yedi veren güller. Tuzlanarak da yenen bir meyve. C.
Ha,
Tuzlanarak yenen çok meyve yok.
ama erik diye biliyorum ama.
Erik aynen. Erik de benden.
Erik ama onun bir ön adı var. Ne eriği?
He.
Erikler çeşitli. Malta eriği. Malta eriği tuzlanmaz.
Aa, bu bir öreye bağlı.
Dur. En güzelini yapacağım. 3'ü indireceğim 2'ye.
Evet.
Heh! İlk kelimenin 3 harfli olduğunu göreceksiniz. İlla ki aklınıza gelir. Çıkmaz mı diyorsunuz?
Yani atayım yani. <laughs> Atıyorum.
Atın.
Car eriği.
Car eriği. Bir harfte hata var.
Ca eriği.
Ca eriği. Ca.
Evet.
Hayat.
Ah, can eriği.
Can eriği az daha veriyordu cevabı Victoria Hanım. Diyor ki hem gösterişlilik, söz geçirirlik hem de devlet başkanı simgelerinden biri olan bayrak için kullanılır bu batı kökenli söz. F, F, şimdi.
Flyer.
<laughs> Yok o kadar değil.
Yeah, <laughs> değil. Hem gösterişli hem de söz
Flyer de kullanılıyor artık Türkçenin
Devlet başkanı simgelerinden olan bayrak.
geçirdik.
içerisinde de henüz sözlüklere girmiş değil. Bu hani görmüşsünüzdür devlet başkanlarının filan araçlarında bir küçük bayrak olur.
Evet.
O bayrağın ismi güç anlamına gelen bir şey.
Hmm.
İngilizceden girmiş dilimize.
Tek kelimeden oluşuyor.
Tek kelimeden oluşuyor.
İngilizceden.
Bir ipucu alalım sonra.
İngilizceden dilimize girmiş. 4'ü indirdim 3'e.
Ha.
Güç anlamına geliyor.
Ha.
Türkçe nasıl okunuyorsa öyle yazılıyor.
Yani İngilizceden bakarsa fark ya da fork.
Güç. Bakarsak olabilir mi? Hayır değil.
Fire değil.
Flag.
Flag.
Ama
Hayır, tamamen İngilizceye döndünüz. Yapmayın öyle.
aa,
Güç. Güç. Söz geçirirlik.
yani friend diye geliyor ama o değil.
Yıldız Savaşları'nı sever misiniz, Star Wars'u?
Star Wars.
Güç seninle olsun. Hı? Güç, güç seninle olsun.
Mm-mm.
Çıkmaz mı diyorsunuz?
Yok çıkar.
O zaman daha güzelini yapacağım.
Dilimin ucundan duruyor.
Daha güzelini yapacağım. Diyeceğim ki tersle kafiyelidir.
Hmm.
Güç.
Fars.
Far.
Fars.
Force. Force. Aa, evet.
Force. Force ya. Housekeeping tabirinin dilimizde kullanılan karşılığıdır efendim. K. Burası bastı. Bir kiracı mı?
Kiracı.
Kiracı değil.
Yok, değil mi?
Basıyorum.
Buyurun.
Kiralamak.
Kiralamak mı?
Keeping.
Hayır, yanlış yoldasınız.
Housekeeping.
Bu şeydeki housekeeping.
Neymiş?
Otellerdeki housekeeping. Hani geliyorlar ya housekeeping.
Housekeeping.
İçeriye öyle giriyorlar.
Kullanmak karşı.
Housekeeping.
Tabii.
Minibara bakalım. Minibara onlar bakmaz, pardon.
Tamam işte temizlik yapan falan.
Evet, bravo. Kiralama yok onda ama.
Tamam.
4'ü indirdim 3'e. İki kelimeden oluşuyor. İlk kelime 3 harfli.
Hatta şöyle yapayım.
İkinci kelime bildim ama.
Bildiniz mi?
Evet.
Ben de tam ikinci kelimeden bir ipucu verecektim.
Yok, birden girin.
Birden mi vereyim?
Evet.
Tamam, baştan gelsin o zaman. Katı der gibi başlıyor.
Basıyorum.
Ha gayret.
Kat servisi.
Kat servisi. Servisi değil, başka bir şey lazım.
Yok, bilmedi.
Başka bir şey lazım. Servis de batı kökenli.
Aa,
Ne yapacağım biliyor musunuz?
o yerel mi şey?
2'yi düşüreceğim 1'e, diyeceğim ki çiçek demetiyle kafiyelidir. Heh.
Heh.
Burası bastı.
Kat hizmeti.
Aa.
Nedir? Bırakın düşsün.
Kat hizmeti.
Kat hizmeti kesinlikle doğru. Bırakın. Yerde kalsın. Osmanlı'da 17. yüzyıl itibariyle kullanılan güneş takviminin ön adıdır.
Aa, çok zor bir yerden.
Nokta nokta takvim. Zor mu?
Yani
Aslında kelime basit. Bir şekilde kulağınıza gelmiş olabilir. Sadece bu takvimde de kullanılmaz bu kelime. Başka yerlerde de kullanılmıştır. Durun ben şu 3'ü 1, 2'ye indireyim. Heh.
A, e,
4 harfli. Ne gelmişti aklınıza?
Rim, Rims, Rim, Rima, Rima,
ben ben
Rima mıydı o?
Rima mı bilmiyorum.
basıyorum.
Rima değildi o.
Kusura bakmayın, Roma.
Rum,
Roma çok doğru ama yok, tam öyle demiyoruz. Ama kökü o yani.
ha, Rima.
Hakikaten kökü Roma. Rima da değil. Rima da değil.
Ruma.
Rum A mı? A mı o?
Rume. Rume.
Yok, Rum güzel. Rum güzel de ekip bastınız mı?
Rumi. Rumi.
Rumi takvim. Diyor ki römorku standartlardan daha büyük olan karayolu taşıtları için kullanılır bu söz dizisi. İki kelime yani demek ki. U. Belki de üç. Bilmiyorum.
Ağır olan taşıtlar için kullanılan bir yol mu?
Daha büyük diyor.
Daha büyük.
Evet. Görmüşsünüzdür.
İki kelime mi?
Bilmiyorum. İndireyim mi 5'i 4'e?
İndirin.
İndirdim.
Karayol.
Evet, iki kelime. İkisi de 4 harfli. Arkalarında yazar bu devasa karayolu taşıtlarının. Hatta böyle bir tane köpek resmi vardır.
Evet.
Bizimkiler sosis köpek derler. Dodge Hound muydu onların ismi, hatırlamıyorum.
Evet. Evet.
Hot.
Hot dog, evet. O köpeklerin resmi vardır. Bu taşıt şöyle bir taşıt.
Hı hı.
Bu köpeğe benzer bir taşıt.
Bir kelime buldum da ikinci kelimede birazcık yardımcı ol.
Olur. 4'ü 3'e indiririz efendim. Sonra da size deriz ki bu aradığımız cevap saraç kelimesiyle kafiyelidir.
Ha, uzun araç.
Hop. Uzun araç.
Akıllar.
Yeşile çalan mavi. C. Bizde böyle garip garip renkler var.
Evet, aynen.
Mesela yavru ağzı. Duydunuz mu onu?
Evet, duyduk.
Renk mi o?
Renk.
Ha.
Yavrunun ağzı. Pembe.
Yeşil çalan
Bu da öyle bir renk.
İndirelim mi harf sayını?
İndirelim.
Birazcık indir, evet.
4'ü indirdik 3'e. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor efendim. O yüzden biraz uğraştırabilir belki sizi. Şöyle söyleyeyim.
Var bir şey galiba.
Buyurun.
Galiba. Kurkumi mi? Gibi bir
C, C.
C ile başlıyor, siz onu yabancı dilde okudunuz.
şey değil. Ha, C. Evet.
Yok, hayır. Nasıl başladığını söyleyeyim. Camekan der gibi başlıyor. Hı.
Tamam.
Aa, top.
Hmm. Basıyorum.
Buyurun.
Cam yeşili.
Cam yeşili.
Yani <laughs> değil.
Yok, yeşil var ya soruda.
Cam kırıldığı zaman gözükür bu renk aslına bakarsanız. Hadi buyurun.
Basıyorum, basıyorum.
İstediğiniz zaman.
Cam rengi ya da cam.
Bir tane cevap.
Bir dakika. Birleşik kelime değil mi?
Birleşik kelime. Ben sayıyorum size. C1 diyorum. 3'e kadar düşünün.
Bir dakika. Bir şey daha vardı. Bir cam rengi vardı.
Vardı bir şey.
Bir de cam
Cam nesi? C2.
cam kırığı.
Cam kırığı. Cam kırığı gibi bir şey. Cam kırıldıktan sonra görünür bu renk.
Evet.
Nasıl bitiyor biliyor musunuz?
Nasıl?
Öbeği, bebeği der gibi bitiyor. Camın bastınız mı?
Cam göbeği. Cam göbeği.
Cam göbeği kesinlikle doğru cevap.
Wow.
Efendim temsil ve toplantı aralarında kullanılan dinlenme yeri için kullanılır bu söz. F. Hani tiyatrolarda falan.
Faye.
Ben bunu kabul ederim. Fuaye diyoruz biz ona.
Fuaye, pardon. Evet.
Fuaye diye de seslenebilir bazen. Oylum, cirim, sıygı.
Hiç bilmiyorum.
Çok zor hanımlar. Evet, kesinlikle çok zor.
Cirim.
H.
Nedir bu? Bir ipucu biliyorum.
Mesela şöyle bir laf duydunuz mu? Ateş olsan cirmin kadar yer yakarsın.
Evet, duydum. Hı hı.
Duydunuz mu? İşte o cirim bu cirim.
Ben hala anlamış değilim.
Bazen şey derler, ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın derler.
Soru
Onu daha çok duydum.
O yanlış olanıdır aslında.
Cirmi.
Ateş olsan kendi cirmin kadar yer yakarsın.
Bu mesafe mi adlan ve simgeliyor acaba?
Bilmiyorum. Onu siz bulacaksınız.
Harf sayına bakalım mı?
Bakalım efendim, 4'ü indirelim 3'e. 5 harfli olduğunu bir görelim. Oylum. Mesela bir kadın ismi olarak da kullanılır Türkçe'de.
Onu duydum ama.
Buyurun.
Hayat.
Hayat değil.
Alakasız şey oldu.
Yok. Oylum mesela bir yerdeki bir oyuk. Onun içindeki şeyi. Neyi? Oylumu işte yahu.
İçinde bir girinti bir şeydir. Onu mu kastediyorsunuz?
Evet. O.
Kadın ismi de var.
Var mı böyle?
Kadın ismi de var. Oylum diye kadın ismi de var. Evet, kullanılıyor.
Hayır. Şu andaki H ile başlayan.
H ile başlayan.
Hayır. E ile başlayan bir kadın.
Beni öyle yanılttınız. Hayat oradan geldi.
Hayır, hayır, yok.
<laughs>
Oylum'dan bahsediyordum ben kadın ismi diye. Hatta isterseniz bununla ilgili bir küçük ipucu daha vereyim size.
Hadi. Evet, bir verin, verin.
Abicim tabiriyle benzer şekilde biter.
Hacim, hacim, hacim.
Hacim.
Hacimdir ama burası bastı, burası bastı. Şeker ve limonla içilen sıcak su. K.
Kompot.
Değil.
Belki kompot da deniyordur başka başka coğrafyalarda. Yine batı kökenli bir kelime bu.
Batıköy, evet.
Evet efendim. Sadece içine şeker katılmış limonlu sıcak su. Bunun bir garip ismi vardır.
Garip midir yabancı kelime?
Yabancı kökenli olması lazım.
Sık sık kullanılan mı?
Hayır. Bir önceki nesil kullanırdı. Zaten bunu içen yok artık.
O zaman birazcık hadi bakalım.
6'yı düşürdüm 5'e. Buyurun.
Koza.
Koza.
Yok.
Şöyle yapacağım efendim. Şimdi size öyle bir ipucu vereceğim ki kimin eli daha hızlıysa o alacak bu 5 puanı. 5 değil, 4 puanı. Çünkü o 5'i 4'e indiriyorum ve diyorum ki font kelimesiyle kafiyelidir.
Kont.
Kont o bir asilzadelik unvanı.
Kant.
Nedir?
Kant.
Kant, o bizim aradığımız yer. İklimlere adını veren Güney Asyalı bir rüzgar. M. Bir rüzgarın adı aynı zamanda bir iklime de adını veriyor.
Mehtap.
Mehtap yok canım, Güney Asyalı değil, o buralı.
Ay, Güney Asya, tamam.
Bu Güney Asyalı. Bir geldi mi zaten o devranı değiştiriyor.
Meltem.
Meltem de o da buralı. O da Güney Asyalı değil.
O yabancı kelime mi?
Evet evet, Güney Asyalı bu.
Ha, rüzgar.
Ülke ismiyle aynı mı?
İşte Hindistanlar filan oralar.
Ya rüzgarın adı yani aslında.
Güney Asya. Rüzgarın ve aynı zamanda iklimin de adı. Hani buralarda M nokta nokta iklimi hakimdir de diyorlar. Ama aslında bir rüzgarın adıdır o.
Bir şey yapalım.
Alalım. 2'yi bir indirelim 1'e. 5 harfli olduğunu görelim. Hindistan filan o taraflara ne?
Dondu, aklım çok yoruldum diye şey oldu.
Tahmin ediyorum efendim. Olabilir öyle şeyler. Ama bence melez değil o.
Melez. Ay ben ne yapıyorum? Yok yok değil.
Yok yok, melez değil o. Durun. Canınızı sıkmayın bir puan için. Buradan kimse puan kazanmasa da olur.
Evet.
Ama bence duydunuz daha önce. Neymiş bunun ismi? Muson.
Muson.
Araç üstü yüklüğünün adı P.
Ay yok, böyle şeyleri hiç bilmiyorum.
Eyvah.
Araç üstü yüklüyor.
Hı hı. Araçların üstünde hani böyle yüklerimizi koyduğumuz, bravo.
Gözümün önüne geliyor böyle bir uzun bavula benzer bir
Evet, onların batı kökenli bir ismi vardı. Neydi onların ismi?
Açalım şeye.
Hadi 5'e indirelim 4'e. Birleşik kelime.
Birleşik kelime.
Evet, bir de yan yana gelmiş. İkisi de batı kökenli, bir de üstüne üstlük.
B.
şey yapalım mı? Ek.
Tabii efendim, tabii. 3'e indiririz ve deriz ki degaj kelimesiyle kafiyelidir. Hatta yetmiyorsa 3'ü 2'ye indiririz ve deriz ki portal.
Port bagaj.
Port bagaj, keşke 2'ye indirmeseydim onu.
<laughs> Evet.
Erik ve çözelti anlamında Fransızca kökenli bir söz. S, S.
Solüsyon.
Solüsyon, işte bundan bahsediyorum. Biraz geç oldu ama en sonunda odaklandınız. <laughs> Hadi bakalım. Işın anlamında eski bir söz efendim. Ş.
Şua.
Aslında güneş demek ya.
İmkansız hülyaların bile hoş görülmesi gerektiğini anlatan bir tabirdir efendim bu. U.
Umut.
Umut güzel ama tek başına yetmez.
İki kelime galiba.
O zaman şöyle yapayım ben size.
Umut bitmez gibi bir şey.
Umut bitmez. Evet öyle bir şey.
Şiir oldu bu.
<laughs> Şiir gibi hakikaten. 5'i düşürdüm 4'e. İlk kelimeyi tahmin ettiniz zaten. İkincisi ne ola ki acaba?
Aa, okey.
Hatta o konuda da küçük bir yardımda bulunabilirim. Efendim yani böyle tatlı bir tabirin sonuna kafiye değil.
Umut bulmak.
Umut bulmak.
Sığmıyor.
Bu değil.
Bir de mastar yok bunda. Mekmak yok. Biraz garip olacak ama bağırsak tenyasıyla kafiyelidir.
Ha.
Umut dünyası.
Burası bastı Katya Hanım. Koyu gri. Füme renginin eski adı. Bak bunu hiç duymamışsınızdır işte.
Şey yapalım.
Aa,
Ve
vülür. Değil.
velur kadife miydi o?
O bir şey malzeme.
Değil mi?
Bir açar mısınız kelime? Eski.
Önce bir bakalım velur muymuş?
Vülür değil.
Değil değilmiş.
Velur değilmiş. O zaman şu 6'yı bir 5'e indirelim.
Huh.
İki kelimeden oluştuğunun da altını çizelim.
İki kelime
Tren gibi kelime.
Bravo, bravo.
gibi.
Hakikaten de bir taşıttan bahsedeceğim size.
Hadi canım. Aa.
Hı hı. Her şeyden önce donu tumanı der gibi bitiyor.
Ha, şey.
Hı hı.
Vapur dumanı.
Vapur dumanı pratik zekanıza kurban.
Ay inanamıyorum. <laughs>